Türk Radyosu tarihi, Türkiye'deki iletişim ve medya tarihinin önemli bir parçasıdır. İşte Türk Radyosu'nun gelişim süreci. 1921 İlk radyo yayını. Türkiye'de ilk radyo yayını Kurtuluş Savaşı sırasında 19 Mart 1921'de gerçekleştirildi. Bu yayın Ankara'daki Türk ordusu tarafından telsiz aracılığıyla yapılmış ve ulusal bağımsızlık mücadelesinin haberlerini duyurmayı amaçlamıştır. 1964 TRT'nin kuruluşu. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu TRT 1 Mayıs 1964'te kuruldu. TRT radyo yayıncılığında bir dönüm noktası oldu ve radyolar artık daha düzenli ve çeşitli içerik sunmaya başladı. TRT radyo yayınlarında haber, müzik, kültür, eğitim ve eğlence programlarına ağırlık verdi. Şimdi başa mı dönmek istersin yoksa günümüzde Türk Radyosu'nu mu öğrenmek istersin?